Ayliyana Kayrolin Duwolf. Bölüm üç. Klasik Müslüman argümanı Tevrat, İncil değiştirildi, tek doğru kitap Kur'an'dır. Yahudiler eskiden çok tanrılı bir inanca sahiptiler. Bunu Yahudi mitolojisini araştırdığımızda rahatlıkla görebiliyoruz. Birçok tanrı ve tanrıça figürüyle karşılaşıyoruz. Hatta Gehinnom Vadisi'nde Tanrı Melok için kurban edilen bebeklerden tutun pek çok ritüeli de öğrenmiş olursunuz. Yahudilerin tek tanrı inancına geçmelerinin temelinde de bir numaralı etken siyasettir. Çok tanrılı sistemler çok sesli sistemlerdir. Tek tanrılı sistemler ise diktatöryel sistemlerdir. Çok tanrılı sistemde her tanrıya ait aşiret reisi gibi önderler olur. Hepsinin tapınağı, hizmetlisi, takipçisi versaire farklıdır. Şimdi Sümer'den itibaren devletleşme sistemine geçildiğini okumuşsunuzdur. Devletli sisteme geçildiğinden sonra nüfus yoğunluğu da hızla artmaya başlıyor. Nüfus yoğunlaştıkça topluma ait sorunlar da artıyor. Siyasi ve ekonomik nedenlerden dolayı sıklıkla kargaşa, iç karışıklık çıkıyor. Devlet sistemini, daha doğrusu egemen olan yönetimin kendi koltuğunu ayakta tutması güçleşiyor. Belirttiğim gibi çok tanrılı bir sistem var. Her tanrıya ait bir temsilci var. İktidar olan güçler yanlış yaptığında onlara karşı birçok tanrı yetkilisi sesini yükseltebiliyor. Yeri geliyor bunlar halkın desteğini alarak, ülkeyi kemiren iktidarı alaşağı edebiliyorlar. Yahudiler bu durumun panzehirini bulan ilk toplumlardan, hem çok tanrılı sistemi yıkıp, diktatör sistemli tek tanrı sistemi inşa ediyorlar. Hem de ırkçılığa varan bir milliyetçilik tesis ederek Yahudilerin üstün ırk olduğunu, bunu Kur'an'da da görüyoruz Doğan yirmi iki ve Bakara kırk yedi'de de bir Yahudinin ancak bir Yahudi ile evlenebileceğini versaire versaire öne sürerek, siyasi ve ekonomik sorunları büyük ölçüde tolere ediyorlar. Yahudilikten ayrılıp daha sonraları dine dönüşecek olan Hristiyanlık mezhebinin çıkış noktasında da siyasi kargaşaların olduğunu tarihsel kayıtlardan çok net biliyoruz. Roma ve Yahudiler arasında yaşanan çatışmalarda Roma bir türlü Yahudileri bir türlü Yahve inancından vazgeçiremiyor. Kendi tanrılarına taptıramıyor. Bu sorunun önüne geçebilmek adına Yahudilerin coğrafyasında yaşayan ama Yahudilerden pek haz etmeyen topluluklar arasında Yahudiliğin daha ılımlı bir versiyonu olarak Hristiyanlık mezhebini yaratıyorlar. Gayeleri Yahudilerle Hristiyan mezhebine bağlı toplumları çatıştırarak Yahudileri zayıflatıp onları kontrol altına almak.
Fakat aradan geçen epey süreden sonra dönemin Roma İmparatoru bakıyor ki bu Hristiyanlık mezhebi siyasi açıdan toplumu yönetebilmek açısından çok daha elverişli ve böylelikle Roma İmparatorluğu da resmi din olarak Hristiyanlığı tercih ediyor. Görüldüğü gibi neye nispet neye kısmet, İslamiyet'in oluşum aşamasında da Roma İmparatorluğu'nun tesiri oldukça fazladır. Pers tehdidine karşı yarı özel Gassani Devleti'nin oluşturulması ile ilişkilidir. İlk etapta bu devlet her ne kadar Hristiyan olsa da daha sonra zayıflayıp, yıkıldıktan sonra Emevi Devleti kurulmuştur. İslamiyet esasında din sınıfına bile giremeyecek bir oluşum, Hristiyanlığın özellikle Süryani mezheplerinden kopmuş, bol Yahudi çeşnisine bulanmış, bölgede bulunan diğer mitlerle süslenmiş, dinimsi bir yapı olarak gün yüzüne çıkıyor. Bu sebeple Tevrat ve İncil'e nazaran çok daha karmaşık ve düzensiz bağlamından kopuk ve eksik bilgilerle donatılmış sözde kutsal bir kitabı var. Torbaya doldurulan ne varsa içine katılmış, dinler tarihi araştırıldığında M H M D'nin temel gayesinin dağınık halde bulunan Arapları bir çatı altında toplayıp tıpkı Yahudilerin yaptığı gibi Arap milliyetçiliği temelinde güçlü bir devlet oluşturmak olduğu anlaşılıyor. Araplar eskiden her birinin farklı putlara sahip olduğu, pek çok kabileye ayrılmış durumdalar. Aralarında ufak tefek sürtüşmeler dışında öyle ciddi savaşlar yok. Kabe'nin yarattığı ekonomik zenginlik ile gül gibi geçinip gidiyorlar. Fakat M H M D onlara siz geri kafalısınız. Artık çağımızda böyle ayrı ayrı putlara tabi olunan farklı kabile unsurlarına yer yok. Bunların hepsini çöpe atıp tek bir tanrı çatısı altında, yani mealini yapasak tek bir devlet altında birleşmemiz gerekiyor diyor. Çevrede yağmalanacak, çökecek bir sürü ganimet varken siz burada oturmuş Kabe'de putların gelirine bakıyorsunuz diyor. O dönem için düşünüldüğünde çok da mantıksız bir bakış açısı değil. Kısaca Kur'an, din, namaz bunlar işin cila kısmı. Asıl gaye siyasi ve ekonomik gücü ele geçirebilmek, dinler tarihinde gaye her zaman bu olmuştur. Güce hakim olmak dinler bu amaç uğrunda sadece bir araçtır. Sadece dinler tarihi çok bariz bir şekilde siyasi ve ekonomik kaygıların yönlendirilmesiyle beraber çok tanrılı sistemlerden tek tanrılı sisteme evrilmiştir. Yine çok açık bir şekilde insan üretimidir. Bu tarihi gerçeklikte ilk insanlar olduğu sanılan ve Allah'a taptığı düşünülen tek tanrıcı Adem ve Havva masalına da dinlerin doğaüstü hikayesine de de yer yoktur. Dolayısıyla tıpkı Tevrat ve İncil'de olduğu gibi Kur'an'da kendisinden önceki insan üretimi mitlerden beslenen insan üretimi bir metindir.
Bir başka yazı diziminde görüşmek üzere, sevgi ve saygıyla kalınız. Kaynaklar. Peygamberliğin Asur kökeni hakkında, birinci Muazzez İlmiye Çığ Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki kökeni, S. yirmi bir yirmi iki, Samuel Noah Kramer Sümer mitolojisi. Tevrat ve İncil'in değişmediğini ve Allah'ın sözlerini kimsenin değiştiremeyeceğini belirten ayetler, birinci Maide, kırk üç, kırk altı, kırk sekiz, ikinci En'am otuz dört, üçüncü Hakka kırk dört, kırk yedi, dört Bakara yüz on üç, beş Enbiya yedi, Yunus doksan dört virgül doksan beş, altı Ali İmran doksan üç, yedi, Nahl kırk üç.